Organlarının yeri değiştirildi. Başarılı bir ameliyat geçiren 36 yaşındaki Melek Acar'ın 185 kilodan 70 kiloya düşmesi hedefleniyor. Acar bu süreçte düzenli bir diyet ve spor programı da yapacak.
Konya'da 185 kilo olan 36 yaşındaki Melek Acar'ın kilo vermesi için midesi küçültülüp bağırsaklarının yer değiştirildiği başarılı bir ameliyat gerçekleştirildi. Acar, düzenli bir diyet ve spor programı ile 70 kiloya kadar düşerek kilolu olan aile bireylerine örnek olacak. 3 yaşından itibaren kilo alan ve bir türlü buna engel olamayan Melek Acar, 36 yaşında ve 185 kilo.
İdeal kilom zaten doktorumun söylediği de benim olmam gereken en fazla kilo 70 kilo. Boyum 1.62. Çok incecik manken gibi olmak hedefim değil. Sağlıklı olmak.
Kilolarından dolayı özel bir kreşteki öğretmenliğini bırakan ve Konya'ya gelen Acar, son çareyi ameliyat olmakta buldu.
Kilo almaya elverişli biriyim. Bedenim yani zor veririm, kolay alırım. Verdiğimde çok çabuk alırım geri. Böyle bir vücut yapısına sahibim. Ama şu anda biraz önce su içmeye başladım. Bugün gıda almaya başladım. Yarım bardak suyla doyabiliyormuşum. Çok güzel bir duygu.
Baba İlyas Acar da kızının diğer çocuklara örnek olacağını söylüyor.
Oluyordu. Kızımdan ziyade ben rahatsız oluyordum. Çünkü onun hareketsizliği beni çok rahatsız ediyordu. Kendisi olmak istemiyordu. Şu anda bile içinden dolukuyorum. Çok rahatsız oluyordu. İkna ettim. Ettim ama inşallah iyileşecek.
Babası 120, annesi 125, kardeşi 100, ablası ise 95 kilo olan Acar, Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne başvurdu. Genel Cerrah Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Yardımcı Doçent Doktor Fahrettin Acar, hedeflerine ulaşacaklarını söyledi.
Mideyi biraz küçültücü bir ameliyat ile bağırsakların yerini değiştirdiğimiz bypass ameliyatı dediğimiz bir bypass tekniği uyguluyoruz. Zaten bu hastaların hedefimiz vücut kitle indekslerini normale getirmek. Yani bu hastamızın boyu 1.65, hani kabaca diyoruz ki yani 65-70 bandına gelip oturmalarını sağlıyoruz ki 9 ay veya işte bir sene gibi bir zamanda bu hedefe ulaşıyoruz.
Değerli izleyenler, mini bir reklam arası ardından devam edeceğiz.